Bakan Bilgin EYT'de net tarih verdi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, kabine toplantısı sonrası gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. Beştepe'de kabine toplantısının ardından gazetecilerin sorularını yanıtlayan Bilgin şunları söyledi. Kamudaki sözleşmeli personelle ilgili çalışmamızı sona erdirmek üzereyiz. Meclis ilk açıldığında sözleşmeli personel dosyasını getireceğiz. Şu anda üzerinde çalıştığımız dosya o. Bitirmek üzereyiz. Bir iki konu daha var. EYT ondan sonra, çünkü onun teknik çalışması biraz daha zaman alacak. Tek bir formül üzerinde duruyoruz ama henüz sonuçlandırmadık. EYT Aralık ayı gibi gündeme gelir. Sözleşmeli personel ve geçici işçiler bir an önce çözmemiz gereken dosyalar. Sözleşmeli personel mevzusunu çözüyoruz. Önümüzdeki günlerde sizlerle de paylaşırız. Sonra maden işçileri, ondan sonra da kadroya geçmemiş taşeron işçileri var. O tarihte 90 bin civarında taşeron işçi vardı. Önceliğimiz onlar. Taşeron işçilerle ilgili çalışmamız var. O da ayrı bir dosya. Sözleşmeli personelle ilgili çalışma bittikten sonra onu ele alacağız dedi. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.